Değerli dostlar, hepinize merhaba, iyi akşamlar. Evet, şu anda güzel kutlu günde, Anneler Günü'nde birlikte bir sevinci daha yaşamaktayız. Adana Demirsporumuz Şampiyonlar Ligi'ne yükseldi. Ben de bu mutluluğa ortak olmak amacıyla sizler için Adana türküleri söyleyeyim istedim. Evet, birinci lige, Şampiyonlar Ligi'ne yükselen sevgili Adana Demirspor'umuzu yürekten tebrik ediyor ve başarıların devamını diliyorum. Bu söyleyeceğim Adana türkülerini başta sevgili ailem olmak üzere tüm Adanalı dostlara armağan ediyor. Sonsuz selam ve hürmetlerimi sunuyorum efendim. Gidek gidek gel gidek, Adana'ya kalk gidek. Adana sıcak derler, heye kardeş kalk gidek. Gidek gidek gel gidek, Demirspor'a gel gidek. Demirspor güzel derler, heye kardeş kalk gidek. Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Heye kardeş kalk gidek. Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Heye kardeş kalk gidek. Gidek gidek gel gidek, Adana'ya kalk gidek. Adana güzel derler, heye kardeş kalk gidek. Gidek gidek gel gidek, Demirspor'a gel gidek. Demirspor güzel derler, heye kardeş kalk gidek. Gidek gidek gel gidek, Demirspor'a gel gidek. Demirspor güzel derler, heye kardeş kalk gidek. Yağmur yağar kış olur, güneş doğar yaz olur. Kızlarında naz olur, Demirspor şampiyon olur. Heye kardeş kalk gidek. Yağmur yağar kış olur, güneş doğar yaz olur.
Kızlarından az olur. Heye kardeş kalk gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya kalk gidek. Adana sıcak derler. Heye kardeş kalk gidek. Gidek gidek gel gidek. Demirspor'a gel gidek. Demirspor güzel derler. Heye kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Demirspor'a gel gidek. Demirspor güzel derler. Heye kardeş kalk gidek. Adana köprü başı, Adana köprü başı, otur saraya karşı, otur saraya karşı. Gel beraber gezelim, gel beraber gezelim. Dosta düşmana karşı, dosta düşmana karşı. Vur çapayı çapayı, vur çapayı çapayı, vur kazmayı kazmayı, vur kazmayı kazmayı. Kız başına bağlamış, yar başına bağlamış. O yola da ipek yazmayı, o yola da ipek yazmayı. Pamuk içinde çiğit, pamuk içinde çiğit, elinde altın divit, elinde altın divit. Hem sararmış hem solmuş, hem sararmış hem solmuş. Bir kız için bir yiğit, bir kız için bir yiğit. Vur çapayı çapayı, vur çapayı çapayı, vur kazmayı kazmayı, vur kazmayı kazmayı. Yar başına bağlamış, kız başına bağlamış. O yolda ipek yazmayı, o yolda ipek yazmayı. En güzel akşamlar sizlere olsun efendim. Teşekkür ediyorum.